Mustafa Kemal kutsal gün olmasından dolayı meclisin Cuma günü yani 23 Nisan tarihinde açılmasını istiyordu. Bu nedenle 21 Nisan'da bütün illere gönderdiği bildiriyle açılış günü yapılacakları şöyle açıkladı. Allah'ın izniyle Nisan'ın 23. günü Cuma namazı sonrası Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır. Vatanın istiklali, hilafet ve saltanat makamlarının kurtarılması gibi önemli görevleri yerine getirecek meclisin açılışını Cuma'ya rastlatmakla o günün kutsallığından yararlanılacak, bütün milletvekilleriyle birlikte Hacı Bayram Camii'nde Cuma namazı kılınacak, Kuran ve salattan yararlanılacak, namazdan sonra sancağı şerif alınarak meclise gidilecek, toplantıya başlanmadan bir dua okunarak kurbanlar kesilecektir. Günün kutsallığını pekiştirmek için bugünden başlayarak il merkezinde valinin düzenleyeceği şekilde hatim indirilmeye ve Buhari okunmaya başlanacak ve hatmin son bölümleri Cuma günü namazdan sonra meclisin toplantı yeri önünde okunup bitirilecektir. Kutsal ve yaralı vatanımızın her köşesinde yukarıda belirtildiği gibi şimdiden hatim indirilmeye ve Buhari okunmaya başlanacak, Cuma günü ezandan önce minarelerde sala verilecektir. Cuma namazı kılındıktan sonra da hilafet, saltanat ve yurdun kurtarılması için yapılması gerekenlerin anlatılacağı dinsel söylevler verilecektir. Her yerde cuma namazından önce mevlid okunacaktır. Temsil heyeti adına Mustafa Kemal.